Herkese merhabalar. Bugün ayvayı konuşmak istiyoruz. Ayva deyince ayvanın faydaları neler? Ayva acaba vücudumuz içinde ne gibi faydaları var? Alerji yapar mı? Alerji yapınca acaba ayvayı yedik diyebilir miyiz? Çünkü hep tabirdir ya, ayvayı yedik. Acaba bize ayva alerjisi ayvayı yedirir mi? Acaba sık mı görülüyor? Neler yapmamız gerekiyor? Teşhisi nasıl konuluyor? Tedavisi nasıl yapılıyor? Bunları konuşacağız. Kiminle konuşuyoruz? Diyetisyen Yasemin Çalışır'la konuşuyoruz. Evet Yasemin, bu ayvanın acaba faydaları var mı? Ayva deyince ne gibi faydaları var? Önce bir senden dinleyelim.
Tabii ki hocam. Az- Öncelikle ayva Rosaceae familyasına ait bir dökülen ağaç türüdür. Bunun dışında ayva çok yüksek miktarda C vitamini içerir, B vitamini içerir.
C vitamini içeriyor.
Evet, bağışıklığımızı güçlendiriyor, bizi hastalıklara karşı koruyor, antiinflamatuar özelliği var, antioksidan, antikanser özelliği var.
Evet.
Özellikle kolon kanserlerine çok iyi geliyor ve mide sağlığında özellikle alkole bağlı ülserde çok fazla yararı olduğunu biliyoruz. Yani anti ülserde diyebiliriz. Bunun dışında demir, magnezyum ve potasyum da içeriyor. Ee, özellikle mevsiminde tüketildiği zaman oldukça yararlı bir meyve.
Yani C vitamininden zengin ve diğer vitamin minerallerden de zengin. Antioksidan özelliği var dediniz. Bunun dışında özellikle vücudumuzun sağlığı için önemli. C vitamini immün sistemimize sık sık enfeksiyon geçirmemizi engelleyecek. Bunun dışında bir de dediğim mideye, özellikle alkol tüketip de midesi problem olanlar tüketirse faydalı.
Evet.
Ve antikanser dedin.
Ser.
Hangi kansere?
Kolon kanseri.
Kolon kanserine karşı koruyucu ve Helicobacter pylori ülser yapıcı özellik, ona karşı da düşman. Onun dışında faydalı.
Antiülser.
Demek ki bayağı da faydaları varmış.
Evet. Evet hocam.
Evet.
Peki şimdi ben faydalarından bahsettik. Geldik alerjiye. Burada söz size düşüyor. Ayva alerjisi olur mu? Belirtileri nelerdir? Tedavisini nasıl yapabiliriz?
Şimdi o kadar faydalarını anlattık. Şimdi dedin alerji dedin. Acaba alerji yapıyor mu? Evet, alerji yapıyor. Yasemin alerji yapar. Dikkatli olalım. Önerirken alerji de aklımızın bir ucunda olacak. Alerji özellikle kabuğa yakın olan kabuğunda alerjisi daha fazladır. Bazen kabuğunu soyarak tüketebileceğimiz tablolar olabiliyor. Bunun alerjileri özellikle ağaç polenlerine karşı alerjisi olanlarda çapraz reaksiyondan dolayı ayva alerjisi olabiliyor. Bakıyorsunuz polenin içinde bir molekül var. Bunda da var. Ağaç poleninden dolayı yediğiniz zaman dilinizde, dudağınızda kızarma, kaşınma olabiliyor. Aklınıza hemen polene bağlı ayva alerjisi gelebilir. Özellikle alerjik nezlesi olan, polen alerjisi olanlar hemen bunu düşünmesi gerekiyor.
Bir de içindeki öyle bir molekül var ki ciddi bir alerji yapıyor. Şeftaliden kaynaklanıyor özellikle. Şeftali ile bunlar akraba. Şeftali, armut, elma hepsi bunların akraba. Onların içindeki öyle bir molekül var ki N S L T P denilen o molekül özellikle ciddi alerjiye neden olabiliyor ve kabuğunda ve kabuğuna yakın olan yerlerde oluyor. Biz genelde bu tür tablolarda ne yapıyoruz? Genelde klinik belirtiler varsa, yani bir ayva yediğiniz zaman dilde dudakta kızarma olmuşsa veya vücudunuzda kurdeşen, nefes sıkışması gibi ciddi belirtilere de neden olabiliyor. Böyle bir belirti varsa hemen aklınıza gelecek ve öncelikle test yapacak. Ayvanın kendinden de test yapabiliyoruz. Ayvanın içinden bir parça alıp onun e, alerjeninden, cildinizden prik testi, yani prick to prick diyoruz biz buna, test yapıp alerji olup olmadığını anlayabiliyoruz. Ve içindeki moleküle bağlı bir alerji var mı? Çapraz reaksiyon olup olmadığını da moleküler alerji testleriyle anlayabiliyoruz. İçinde acaba P R on denilen bir molekül mü? N S L T P denilen bir molekül mü? Yoksa profiline bağlı mı? Bunları anlamak bu moleküler alerji testleriyle mümkün olabiliyor. Peki bunun bize faydası ne? Moleküler alerji testi yaptık. Ne gibi faydası olur? Bunlar özellikle fırınlanarak, yani ısıtılarak yenilebilir mi? Yemeğin içinde yenilebilir mi? Fırınlamak yapılarak, yani ısıtılarak tüketilebilir mi? Bunu anlıyoruz. Eğer P R on ise, profilin ise fırınlanarak tüketilebilir. Ama N S L T P ise işte o zaman duruyoruz. O ciddi reaksiyon yapabiliyor, tüketmiyoruz ve N S L T P içeren diğer gıdaları da özellikle elmada olur, çilekte olur, üzümde olur. Bazı gıdalar vardır ki onlara çapraz reaksiyon var mı yok mu anlıyoruz. Onları da kesiyoruz. Demek ki teşhisi koymakta ciltten alerji testi, kandan özellikle moleküler teste bakıp ona göre teşhisini koyabiliyoruz. Tedavide neler yapalım? Tedavide tabii ki kısıtlıyoruz. Kısıtlarken diyetisyenimize soralım. Yasemin, bunu kısıtlarken başka hangi meyveleri kısıtlamamız gerekiyor? Sadece ayvayı yemesi oluyor mu?
Ayvanın e, ait aynı familyadan olan Rosaceae familyasındaki diğer bütün e, besinleri de kısıtlıyoruz. Sizin de söylediğiniz gibi N S L T P içeren diğer besinleri de kısıtlıyoruz. Bu
Ama N S L T P içeriyorsa, N S L T P'ye bağlı alerji varsa moleküler testinden zaten hangi gıdaları etkilemiş? İlla ki bütün N S L T P içeren gıdalarda çapraz reaksiyon olacak diye bir şey yok. Bazen uzak akraba oluyor, etkilemeyebiliyor.
Teste etkileyen o pozitif olan meyveleri de kısıtlıyoruz. Ama tabii ki özellikle bu şeylerde deneme yapmak gerekiyor. Gerçekten hassasiyet, alerji yapıyor mu? Onu da deneyerek, özellikle de alerji kliniklerinde deneyerek deneme şartlarının da olması gerekiyor. Herkes de böyle baştan sağma vermemek lazım. Ciddi reaksiyon yapabilir.
Evet hocam, teşekkür ederiz.
Yapıyoruz. Evet, biz teşekkür ediyoruz. Ayva alerjisini konuştuk. Ayvanın faydalarını konuştuk. Yasemin Çalışır ile. Alerjiden uzak, sağlıklı günler diliyoruz. YouTube kanalımızı takip etmeyi unutmayın ve bildirimlerinizi açın ki yeni videolardan haberdar olun. Yasemin Çalışır ile yine başka videolarda beraber olmak dileğiyle.
Görüşmek üzere.